Arkadaşlar <clears throat> hepinize yeniden merhabalar. Bugün karşınıza İsveç'e ilk gelirken yapmanız gereken harcamalar, yani Türkiye'den gelirken kaç parayla gelmeniz gerekiyor ve buradaki ortalama bir aylık masrafınızdan bahsedeceğim. Bu videoyu çekmemin sebebi, inanın çok fazla soru geliyor. İşte ne kadar maaş istemeliyim, işte 4 kişilik aileyiz veya 3 kişilik aileyiz, ne kadarla geçinebiliriz, ilk geldiğimizdeki masraflar nelerdir vesaire gibi. Instagram'dan olsun, LinkedIn üzerinden olsun birçok soru geliyor. Bu soruların hepsine toplu bir şekilde cevap vermek için bu videoyu sizlere hazırlıyorum. Şimdi iş görüşmesiyle ilgili başlayalım arkadaşlar. İş görüşmesini yaptınız, işi kaptınız ve buraya geleceksiniz. Önemli olan sorulardan bir tanesi şu. Eğer ki sizin firmanız size relocation, yani taşınma paketi sunmuyorsa bazı masraflarınız olacak. Benim firmam mesela, ben burada kendi üzerimdeki örneklerle ilerleyeceğim. Ben mesela gelirken bir relocation programı içerisinde değildim. Öyle bir paketim yoktu. Yani firmam benim taşınma ücretlerimi vesairemi falan karşılamamıştı. Consultant firmalar genelde karşılamıyor ama işte ana sanayi firmalar daha fazla böyle karşılıyor, bu paketleri oluyor onların genelde. Şimdi arkadaşlar, eğer bir relocation'ınız yoksa uçak biletinden buraya gelip ilk ay harcamalarınızdan biraz bahsedecek olursak. Arkadaşlar, daha önce İsveç'le ilgili videolar izlediyseniz hepinizin bildiği üzere bu ülkede ev bulmak, ev kiralamak gerçekten zor. Sonuç olarak buraya ilk geldiğinizde sizin bir paketiniz yoksa ne yapacaksınız? Ya Airbnb'den bir oda bulacaksınız ya bir otel bulacaksınız ev bulana kadar. Bir şekilde kalacak yer bulmanız lazım. Geçici olarak bir haftalık, 10 günlük neyse. Benim şöyle oldu. Ben buraya gelirken uçak biletlerimi aldım. Bir haftalık bir otel odası kiraladım. Bir hafta içerisinde şansıma ki evi bulabildim. O bir hafta içerisinde evi bulduktan sonra ben evi boş kiraladım. Burada iki seçenek var. Ya eşyalı kiralayacaksınız ya da boş ev kiralayacaksınız zaten. Başka bir şansınız yok. Benim evim boştu. Tuttuğum bu şu an arkamda gördüğünüz ev boştu kiraladığımda. Eşyaları ben buradan kendim satın aldım. Şimdi arkadaşlar, ilk gelirken yaklaşık biz 4 kişilik aileyiz. Yaklaşık 18.000 kron civarında bir uçak bileti masrafımız oldu. Onun dışında benim bir haftalık otel maliyetim 6.000 kron civarındaydı. O bir haftalık otelden sonra ben ev boştu. Eşya alana kadar sağ olsun burada bir arkadaşım var. Onun yanında misafir olarak kaldım. Beni misafir etti evinde. Fazla masrafım olmadı. Ama mesela başka bir arkadaşım Airbnb üzerinden bir oda kiraladı vesaire de orada kaldı. Bir 5000 kron da ekstradan öyle verdi diyebiliriz.
Bunun dışında evinizi eşyasız kiraladınız. Benim evimde olduğu gibi. Benim evimde çok fazla eşya yok. Neler var kısaca anlatayım veya neler aldım onları anlatayım Ikea'dan. İki çocuk var. İki çocuk karyolası ve yatakları. Bizim yatağımız, eşimle benim yatağım. Bir tane koltuk, L koltuk takımı, halılar, perdeler, kapkacak, işte tabak, çanak, düdüklü tencere vesaire falan filan. Benim genel olarak bunlara ilk başlarda verdiğim para 30 bin kron civarını buldu. Yani şöyle kısaca bir toparlayacak olursak eşyalar için 30 bin kron verdim. Ev kiralarken bir ay depozito verdim. 13 bin kron benim evimin kirası. Artı bir ayda ilk ayın kirasını verdim. 26 bin kron orası, 30 bin kron orası, 56 bin kron etti. İlk geldiğimde otel paraları yaklaşık işte 5 bin kron orası, 18 bin kron da uçak biletleri, 25 bin kron ortalama dersek işte 23 bin kron da orası ediyor. Yani toplayacak olursak ilk ay gelişte, daha yediğiniz içtiğiniz dahil değil, ilk ay gelişte, ilk gelişte sadece eşyalar vesaireler aldım. Toplam verdiğim para benim yaklaşık 80 bin kron oldu. 80 bin kron da şu an günümüz kurunda işte 1,5 TL veya o anki bu videoyu izlediğiniz andaki kura göre hesaplarsınız. O kadar TL hesabınızda olması gerekiyor. İkinci problem de şu arkadaşlar. Türkiye'den buraya ilk geldiğinizde burada bir, hepinizin bildiği üzere bir person number, ID kart muhabbeti var ki hesap açabilir, banka hesabı açabilirsiniz. Banka hesabı açamadığınız için benim firmam benim Türkiye'deki bankama parayı yatırıyordu. Vakıf Bank'a yatırıyordu SEK hesabıma. Şimdi böyle olunca maaşınızdan da kaybınız oluyor. Niye? Çünkü banka masrafları, Türkiye'deki işte kesintiler, şunlar bunlar filan, tam maaşınızı alamıyorsunuz. Oradan da biraz zararınız oluyor ilk başlarda, ilk 2 ay işte hesabınız açılana kadar. Arkadaşlar burada bir öğün yemeği parası genelde işte öğle yemeği lunch diye geçer. Lunch menü diye geçer restoranlarda. 105 ile 130 kron arası değişir. Bir McDonald's'a vesaireye giderseniz, bir hamburger yemeğe giderseniz 80-90 kron civarında da bir menüye verirsiniz. İlk ayda işte yeme içme masraflarınız vesaireniz falan oluyor. Şu an ama onlar ne kadar tam bilmiyorum. Şimdi bir aylık normal giderime gelirsek, onları hesaplayacak olursak arkadaşlar ne kadar para istemeniz, elinize ne kadar para geçmesiyle ilgili biraz konuşalım. Şimdi buradaki en önemli konu şu, sizin nasıl bir hayat istediğinizle alakalı. Benim şu an bu arkamda gördüğünüz gibi bir müstakil evde yaşayayım derseniz masraflarınız doğal olarak artıyor. Apartman dairesine göre. Nedenleri şu. Şimdi benim evimin kirası 13.000 kron arkadaşlar. Burada ev kirasını ben Blocket diye işte Türkiye'deki sahibinden.com gibi bir site üzerinden yapıyorum. Onlar da aylık 385 kronda onlar komisyon alıyorlar ev kirasından dolayı. 13.385 kron ben sadece ev kirasına veriyorum. Şimdi arkadaşlar benim ev kirama ısınma dahil değil. Bazı evlerde ısınma da dahil olabiliyor.
Isınma dahil olmadığı için ve burada ısınma da elektrikle olduğu için aylık burada iki tane elektrik faturası geliyor. Bir sizin kullanımınız geliyor bizim Türkiye'dekinden farklı olarak. Bir de network kullanımı diye, işte network kirası diye, elektrik hat şebeke kirası gibi bir para alınıyor. Tam şeyini bunun Türkçe karşılığını bilmiyorum. Gerçi İsveççesini de bilmiyorum ama iki tane ayrı fatura geliyor yani, öyle söyleyeyim. Şimdi burada önemli noktalardan şu. Ben ilk geldiğimde bunu bilmiyordum. Burada İsveç'te bir fix fiyat varmış, bir de değişken fiyat varmış. Arkadaşlar değişken fiyatı şöyle açıklayayım. Burada aydan aya tükettiğiniz enerjinin birim fiyatının değişmesi demek. Bu da neye bağlı? İşte İsveç nükleer santralini kapatmış, elektrik ürettiği nükleer santralini kapatmış. İşte rüzgar, burası çok rüzgarlı bir yer. İşte rüzgardan elektrik üretme vesaire falan filan işlerine girmişler. Daha böyle çevreci olduğu için. Şimdi böyle olunca da elektrik maliyetleri çok yükselmiş. Eskiden düşükmüş, nükleer santralden sonra kapandıktan sonra fiyatlar yükselmiş. Buraya ben ilk geldiğimde bunu bilmiyordum. Normal burada telefonla aboneliği alıyorsunuz. Direkt telefonla arıyorsunuz. Diyorsunuz ben böyle böyle bu eve taşındım. Bana elektrik aboneliği bağla diyorsunuz. Onlar da bağlıyorlar. Sadece olay o. Bu kadar basit bir şekilde elektrik aboneliği alabiliyorsunuz. Ama benim telefonla konuştuğum adam bana işte fix fiyat şu an için senin için, ben tam çünkü Ocak ayının ortasına geldim. Fix fiyat biraz senin için zararlı olabilir çünkü yazın elektrik fiyatları çok aşağı iniyor. Fix'ten alırsan sen yazın zararlı olursun falan gibi bir şey söylemişti. O an için bana mantıklı geldi, çok bilmiyordum. Ama işin yüzü o değilmiş. Sonra benim ev sahibimle ilk faturayı gönderdiğimde dedim ki, gösterdim. Dedim bak böyle böyle bir fatura geldi. Bu normal mi burada falan diye sordum. Hayır değil dedi. Çok yüksek kurdan verilmiş sana dedi. Normalde kilowatt saatine 60 kron alınması normaldir, idealdir falan dedi. Benim kilowatt saatim 120 krondu arkadaşlar. Tam iki katı fazla geliyordu. Doğal olarak benim Mart ayı faturam, elektrik tüketimim yaklaşık 2000 kilowatt saatti ve 2000 küsür kron, 2100 kron civarında bir kullanım faturası geldi. Network kullanım faturası biraz daha düşük geliyor. O da 1600 geldi. Yani 3600 kronda bana bir aylık elektrik tüketim faturası geldi. 13.384 kira, 3600 de elektrik veriyorum. Sonra evin işte diğer deterjandır, sabundur, mutfak masraflarıdır, benim öğlen yemeği masraflarım. Çünkü burada bir önceki videoda söyledim. Şirketlerde falan Türkiye'deki gibi öğlen yemeği yok. Ya restorandan götürüyorsunuz ya da restorana gidip yiyorsunuz ya da evden götürüyorsunuz arkadaşlar. Evden her zaman da yemek götüremediğiniz için bazen restorandan yemek zorunda kalıyorsunuz. İşte bu yediğiniz restorandan yediğiniz yemekler vesaireler, işte deterjan bitiyor, sabun bitiyor vesaire. Otobüs biletleri, bir kişinin otobüs bileti, aylık bilet arkadaşlar 875 kron. Eşimle Eşimle ben beraber bilet almak zorundayız. Birer tane bilet alıyoruz. 875 çarpı 2 1700 kron da ona veriyoruz. Yaklaşık 1750 kron da ona veriyoruz. Aylık giderlerde. Bu bütün diğer yemektir, yoldur vesaire aylık giderlerimizde yaklaşık, bunu tam kesin olarak söyleyemeyeceğim ama yaklaşık 10.000 kron civarında tutuyor arkadaşlar. Ama bu yemekten falan bahsettiğimde evinizde etinizin hiçbir zaman eksik olmadığınızı, tavuğunuzun hiçbir zaman eksik olmadığınızı. Örneğin ben dün gittim peynir aldım. 2 kilo peynir alıyorsunuz. Yani böyle çok çok alarak böyle doya doya mutfağınızda buzdolabınızın dolu dolu olduğu halini düşünün. Yani ben aslında buradaki masrafların en top seviyesini söylüyorum sizlere. 10.000 kron civarında da ona veriyorsunuz. Yani demem o ki sizin yaklaşık 27.000 kron civarında filan bir 4 kişilik, yani 2 çocuklu bir ailenin minimum gideri 27.000 kron gibi düşünün. Aslında minimum demeyeyim de rahat bir yaşam için gideri 27.000 kron arkadaşlar. Sizin alacağınız, elinize geçecek olan net para bunun üzerinde ise çok rahat bir şekilde burada yaşarsınız. İşte 30.000 kron üzerine ne kadar çıkarsanız arabanızı rahat alırsınız veya hafta sonları gider rahat rahat gezersiniz. Şunu yaparsınız, bunu şehirler arası gezilere çıkabilirsiniz vesaire. Artık bunlar size kalmış veya isteyen birikim yapabilir. Bu biraz size kalmış durumda. Genel olarak masraflar bu şekilde arkadaşlar. Bu ülkede yani talep edeceğiniz maaşı bunu düşünerek talep etmeniz gerekiyor. Gelirlere ek olarak burada şey var arkadaşlar. Çocuk yardımı diye bir olay var. Babaya ve anneye yarı yarıya yatıyor bu para. Çocuk başına 1250 kron aylık size devlet yardım yapıyor. Bunu da gelir hanenize ekstradan yazabilirsiniz. Şimdi önemli konu şu. 30 bin kron dedim ya ben, net maaş 29-30 bin kron civarında net maaş geçerse rahat edersiniz. Ama bu şurada şeye bağlı. Şimdi bazı arkadaşlarım var Türkiye'den yeni gelen. Mesela en son gelen arkadaşım evini tuttu, elektrik faturası dahil tuttu. Küçük bir ev, 1+1 ev. Karı koca geldiler sadece, çocukları yok. Onlar mesela 9.000 kron harcıyorlar. Benim 17.000 kron civarında harcadığım paraya onlar 9.000 kron harcıyor. Ben onların iki katı harcıyorum. Ne oluyor? 9.000 kron direktmen cebinde kalmış oluyor. Bu tamamen sizin nasıl bir hayat istediğinizle alakalı. Nasıl bir evde oturmak istediğinizle alakalı. Küçük bir apartman evinde oturayım derseniz genelde oralarda elektrik faturası her şey dahil oluyor. Onlar da tabii ki para cebinizde kalma ihtimali çok daha yüksek. Ama benim gibi böyle işte mangalım olsun, işte terasım olsun, müstakil evde oturayım, rahat rahat şey yapayım, evimin önünde bahçesi olsun derseniz birazcık para harcamak zorunda kalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kısaca dilimin döndüğü kadar benim buradaki 3 ay geçirdiğim 3 aydaki yaptığım harcamalarla ilgili kısaca sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.